Ve yani gözünüzden de.
Alaattin Çakıcı'yla kanlı bıçaklı olarak bilinen yeraltı dünyasının ünlü ismi Dündar Kılıç, son günlerde peş peşe patlayan kaset skandalları ve banka ihaleleriyle ilgili şok açıklamalarda bulundu. Kılıç, MİT Kontrolör Dairesi eski başkanı Mehmet Eymür'le eski polis şefi Atilla Aytekin çete kurduğunu ve başta Alaattin Çakıcı olmak üzere birçok kişinin maşa olarak kullanıldığını öne sürdü. Dündar Kılıç bu karanlık ilişkileri yıllar önce açıklamasına rağmen devletin harekete geçmediğini söyledi.
Bu insanlar çok az da olsalar, 3 kişi 5 kişi de olsalar, devletin silahıyla, devletin elbisesiyle her türlü zulmü, kötülüğü halka yapılıyor. Tedbirinizi alın, bu çete failleri meydana çıksın, yapacakları kötülükleri de yapamasınlar diyerekten bangır bangır gazetelerde ve televizyonlarda buna benzer şekillerde anlattık. Şimdi
Dündar Kılıç son günlerde ortaya çıkan bütün kirli ilişkilerin altında Mehmet Eymür'ün bulunduğunu öne sürdü.
bunlar gündeme gelince acaba bunu hazırlayan Mehmet Eymür, bunlar hepsi menfaate dayalı olaylar. Bunlar yüzlerce iş adamından para aldılar, korkuttular, aldılar. Sonradan parayı paylaşırken aralarında ihtilaf çıktı. Parayı paylaşırken birbirlerine düşman oldular. Ve o arada da birer birer maskeleri de düşmeye başladı. Bu bankları hazırlayan, bu taktiği bunlara veren ve Çakıcı'yı bu milletin başına bela eden yine bu çete.
Kılıç bugüne kadar çok sayıda bakan, bürokrat ve iş adamının da çetelere destek verdiğini iddia etti.
Ülke soyuluyor. Ülke, kimler soyuyor ülkeyi? Bazı bürokratlar, bakanlar, devlet içindeki çeteler soyuyor.
Devletin çeteler tarafından soyulduğunu söyleyen Dündar Kılıç, korktukları için çetelere haraç veren iş adamlarını uyardı ve mafyaya para veren de katildir dedi.
Bunları bilsinler. Buna kim para veriyorsa onlar kadar katildir, onlar kadar suçludur. Devlet var. Gidip devletten medet ummuyorlar da dört tane şarlatandan medet umuyorlar. Canlarının korumasını o kabazlardan istiyorlar. Bir de bunların gönderdikleri paralarla alınan silahla tutulan kiralık katiller devlete hazineler kadar vergi veren insanlara namlular yönetiliyor.